Evet arkadaşlar, Balikmarketimin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size spin makinelerdeki kalama sisteminden bahsedeceğiz. Kalama, misinamızın üzerindeki baskıyı ayarlayabilmemize yardımcı olan bir sistemdir. Spin makinelerde kalama, kafa veya makaranın iç kısmındadır. Burada görmüş olduğunuz kalama dili saat yönü veya bunun tersine hareket ederek misinanın kafadan boşalma hızını belirler. Peki kalama ne işe yarar? Kalamanın spin makinelerde iki temel fonksiyonu vardır. Hatta spin makinelerde değil, bütün olta makinelerinde iki temel fonksiyonu vardır. Bunlardan birincisi, videonun başında da söylediğimiz gibi misinanın üzerindeki baskıyı azaltmak. Bunu biraz açmamız gerekirse, şimdi balık oltaya yakalandı. Bunu biz fark ettik. Balık da fark etti. Şimdi balık ne yapıyor? Oltadan kurtulmak için çırpınıyor. İleri geri sağa sola doğru hareket ediyor. Yani misinaya uç kısmından bir basınç oluşturuyor, bir baskı oluşturuyor. E, biz de balığı yakaladığımızı fark ediyoruz. Ne yapıyoruz? Kolu çevirip biz de balığı kıyıya veya tekneye getirmeye çalışıyoruz. Yani misina iki kısmından da, iki ucundan da bir baskıyla karşılaşıyor. İşte kalama sistemi tam olarak burada devreye giriyor. Çünkü eğer kalama sistemiyle biz makinenin kafadan boşalma hızını sert veya yumuşak olarak ayarlamazsak aynı anda hem balığın hem de kolu çevirerek bizim yaptığımız baskıya çoğu misina dayanamaz ve kopar. Kalama sistemi işte bu şekilde misinanın üzerindeki direnci azaltarak kopmasını engelliyor. Bir diğer e, fonksiyonu ise balığı yormak ve bize balıkla mücadele imkanı sağlamak. Yani ne yapıyoruz? Hepimiz bunu biliyoruz ki balığı tuttuğumuz zaman kalamadan misinanın boşalma hızını gevşeterek veya arttırarak balığı yoruyoruz. Ve bu sayede balığı bir süre mücadele edip yorduktan sonra, yani ne yapıyoruz? İşte bu kalamayı sararken iyice geriyoruz. Balığı çekiyoruz. Ondan sonra kalamayı gevşeterek balığa yol veriyoruz. Balık tekrar geriye doğru hareket ediyor, kaçmaya çalışıyor. Bu şekilde mücadelemizi sürdürerek artık balık tamamen yorulduktan sonra kalama ayarını belli bir noktaya getirip sıkıp balığı tekneye veya kıyıya çekebiliyoruz. Son olarak ise spin makinelerdeki kalama sistemlerinin türlerinden bahsedelim. Spin makinelerde iki farklı kalama sistemi vardır. Aslında bu Sistemler mantıken ve çalışma prensibi olarak aynıdır. Ancak bunlarda kullanılan malzemeler farklıdır. Birinci sistemimiz İngilizcesi oiled felt olan, yani aslında keçe kaplı kalama sistemidir. İkincisi ise İngilizcesi Carbon Drag Washers dediğimiz karbon pullu kalama sistemidir. Bunların çalışma prensipleri aynı olmakla birlikte kullanılan malzemelerin kalitesi farklılık göstermektedir. Karbon kalama pulları fiyat olarak ve kalite olarak daha kaliteli ve pahalı malzemelerdir. Genellikle üst segment spin makinelerde bulunur. Keçe sistemine sahip spin makineler ise genellikle daha orta segment sistemlerdir. Ve bakımları daha zordur. Bunları belli periyodik aralıklarla çıkartıp e, yağlayıp tekrar geri koymak gerekir. Aksi halde kalama sistemi ve olta makinesi ciddi zararlar görebilir. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir.